Sıla, Belçin Bilgin'in hangi görüntüsünü görünce çok şaşırdı? Ebru Gündeş'le yaptığı hain planlar neler? İşte Sıla'yla gerçekleştirdiğimiz o çok özel söyleşi.
Oysa kendimden emindim.
Belçin Bilgin'in hangi görüntüsü Sıla'yı şoke etti?
Aa, aa.
Nasıl zayıfladı? Neden kısa saçtan uzun saça döndü?
Bir böyle bir saldım. İyi de geldi.
Ebru Gündeş'le yaptığı karanlık plan ne?
Önümüzdeki günlerde yine karanlık planlarımız var.
Ve Sıla'nın Zülfü Livaneli ile Bodrum'da yaptığı düet ilk kez Pazar Sürprizi'nde. Sıla ile keyifli sohbetimizin Pazar Sürprizi'ne özel bölümüne geçmeden önce Bodrum'a uzanıyoruz. Zülfü Livaneli'nin Bodrum Antik Tiyatro'daki konserinin sürprizi Sıla'ydı.
Burada sevgili Sıla var. Sıla, katılır mısın bize?
Büyük Usta Sıla'yı sahneye aldı ve Yiğidim Aslanım şarkısını birlikte söylediler. Bu görüntüleri Pazar Sürprizi farkıyla ilk kez izliyorsunuz.
Bu kadar kıymetli, bu kadar sihirli bir geceyi seyrediyor olmak ve bunu kayda alıyor olmak muhteşem.
Geçiyoruz sohbetimize. Ömür Sabuncuoğlu Sıla'nın stüdyosuna karanfil için konuk oldu.
Şu anda Sıla'nın stüdyosundayız ve yeni konser provalarını sizler için ekranlarınıza getiriyoruz.
Oysa kendimden emindim. Ona bir anda suç oldum. Heder etti keyfe keder. Beni kafesledi, kuş oldum.
Yenilenen, tazelenen Sıla'nın yüreğinde açan karanfillerin yansımasıydı yeni şarkısı. Şarkısını söylerken yaşadığı keyif ve vücut dili de bunun göstergesiydi.
Sigaraya bana kor olsun. Hiç olmazsa yılda bir gün an beni al bir karanfil tak. Benden olsun bir sigaraya bana kor olsun, sigaraya bana kor olsun.
Provalar sırasında kucağına verilen minik kedicik onu daha da kendinden geçirdi.
Bir şey söyleyeceğim. Bu nedir? Bu nedir ya? Ha? Bu nedir?
Hevesliydim önceden,
Seni küçük yıldız yapacağım. Küçük yıldız.
Deli esti, savurdu rüzgar.
Sohbete uzun tatiliyle başlıyoruz. Üç aydır kayboldu ortadan ve bu dinlenme çok iyi gelmiş ona.
Nasılsın? Öncelikle öyle başlayayım.
İyiyim, çok iyiyim. Hatta bomba gibiyim. Ee, çok iyi dinlendim. Ben e, on Mayıs'ta dükkanı kapattım. Kaçtım İstanbul'dan.
Hı hı.
Ve çok uzun zaman sonra aslında bu kadar uzun tatil yaptım. Dinlendirdim kendimi diyeyim daha doğrusu.
Bu sürecin sonunda Karanfil açtı. Yeni şarkısı Karanfil, üç şarkılık yeni çalışmasının ilk adımı.
Bu arada karanfil çıktı.
Evet. E, üç tane yeni şarkı çıktı biliyorsun. Karanfil, Haytalar Dükkanı e, ve Zeybek.
Hı hı. Hı hı.
Şarkıların aranjmanları da bu e, duruma aslında çok şey müstesna oldu. E, bakalım, ben de acayip heyecanlıyım. Konserleri de çok iple çekiyorum. Çünkü epeydir konser de yapmıyoruz. Böyle içimiz fıkır fıkır.
Hı hı.
Hiç olmazsa yılda bir gün an beni al bir karanfil tak, benden olsun bir sigara yak, bana kor olsun.
Saçı uzamış, yepyeni bir Sıla var karşımızda.
Saçlar çok güzel olmuş.
Çok mersi. <laughs> Teşekkür ederim.
Çok yakışmış. En son kaç sene önceydi? Çok oldu.
Epey olmuştu ya. Yani ben herhalde takribi iki üç sene evvel sanırım bir kısaya inandım.
Hı hı.
Sonra <laughs> tekrar bir dönüş oldu ama beni biliyorsun yani. Hatta bunu çok ilişkilendiriyorlar aslında benim ruh halimle ama yok yani ben şey sıkılıyorum yani.
Hı
E, durağan olan her şeyden çok sıkılıyorum.
hı.
Kilo da verilmiş.
Çok zayıflamış gördüm bu arada. Ayrı bir şey yaptın mı?
Ya dikkat ediyorum çok. Çünkü e, tatilin ilk zamanları bir böyle bir saldım. E, iyi de geldi.
Hı hı.
Nasıl gitti kilolar peki?
Salma e, döneminden sonra birazcık e, dikkat etmeye başladım. Yani, e, tatlı tatlı e, sağlıklı besleniyorum diyelim yani.
Hı hı.
İşte şekerdir, işte karbonhidrat falan gibi işte kötü şeylerden uzak duruyoruz. İşte içtiğimiz şeylere dikkat ediyoruz falan gibi şeyler yani.
Hı hı.
Gelelim en merak edilenlere. Yaşadığı zor süreç herkesin malumu. Yeniden anlatmaya hiç gerek yok. Biz soralım, o yanıtlasın sadece.
Peki bir süreç atlattın.
Hı hı.
Geçti gitti. Geriye dönüp baktığında e, sana en büyük ders ne oldu? Öğrendiğin şey.
Yani işte rafta bir kitapta. <laughs> Yani geldi geçti aslında çok üstünde konuşulacak bir şey yok. Ee, bitti, atlattık, ben iyileştim. Her şey yolunda diyelim.
Hı
Artık e, önümüze bakıyoruz.
Yorgun, sancılı ve sadece onu değil, tüm sevdiklerini etkileyen bir süreci anlattı Sıla.
Çok sancılı bir süreçti. Yani çok yorgun bir süreç oldu. Sadece bana değil, benim etrafımdaki aileme, E, yakın çevreme. Ama geçti gitti işte.
Şiddet gören kadınlara bir umut ışığı, bir deniz feneri olmanın gururunu da yaşamıyor değil.
Emsal teşkil ettin aslında. Kadınlar için de güç oldu bu.
E, umarım, umarım öyle olmuştur. Yani birazcık da e, aslında bir sürü konuda olduğu gibi elimizi taşın altına sokmalıyız ama e, tabii ki bu da e, istediğimiz, hedeflediğimiz şeylerden bir tanesiydi. Umarım öyle olmuştur yani. Nefer olabildiysem ne âlâ yani.
O yokken, yani tatildeyken hakkında yazılıp çizilmeyen kalmadı. İddialar üzerine iddialar çıktı hakkında.
Devamlı hani sen yoktun bir süre ortada e, ve devamlı iddialar çıkıyor. Şimdi bir araya gelmişken de e, birkaçını sana sormak istiyorum.
Sor bakalım neler çıkacak onların <laughs> altından.
İzin verirsen.
Şimdi sıkı durun. Sıla'nın bu sözleri biraz şaşırtabilir sizleri. Kalbim dolu diyor önce.
Şu an kalbin dolu mu?
Benim kalbim hep dolu.
Evet.
<laughs> Dop dolu.
Dop dolu.
<laughs>
Hani iddialar çıktı.
Ha, evleniyormuşum falan filan, iş adamları bir şeyler falan, onları mı diyorsun?
E, iş adamlarıyla mı evleniyor? Onu
Bilmiyorum ki, ben her gün bir şeyler duyuyorum. Ee, artık çok eskisi kadar açıkçası çok gazete takip etmiyorum.
Ve patlatıyor bombayı. Ömür Sabuncuoğlu, Hazer Amani ile aşk yaşıyor musunuz diye soruyor. Sıla ilk kez açıklıyor bu birlikteliği.
direkt sorayım o zaman. Hazer Amani ile bir birliktelik var mı?
Var. Hiç yalan söyleyemeyeceğim. <laughs>
Var deyince evet.
Var.
Var.
Evet.
Şoktayız. Hazer Amani ile olan birlikteliğini itiraf eden Sıla detaya girmiyor.
Ne kadar zamandır var?
Yani şimdi bunları biz sonra konuşalım Ömürcüğüm. <laughs>
Peki o iddia çıktı ya evleneceğine dair. Öyle bir şey var mı?
Ee, bunları da sonra konuşalım.
Sadece keyfim yerinde diyor ve kendini müthiş enerjik hissettiğini söylüyor.
Evet.
Mutlusun ama gerçekten yüzüne de yansımış.
Çok mutluyum. Keyfim çok yerinde ya. Çok uzun zamandır kendimi bu kadar dinç hissetmiyordum yani.
Oyuncu Belçin Bilgin'in yeni imajı Sıla'nın kısa sarı saçlı haline benzetildi. İlk kez gösteriyoruz röportaj sırasında bu görüntüyü ona.
Aa! O hakikaten benziyor. Ben bile benzettim.
Benziyor değil mi Belçin Bilgin'in görüntüleri?
Acayip benziyor. Ya bizi aslında çok uzun zamandır benzetirler yani. Yıllar evveline dayanıyor. E, tanırım da çok da severim.
Sohbet sırasında minik yavru kedi yine geliyor yanımıza.
Evet. Aa, lütfen. <laughs> Çocuk star. <laughs>
Kediyi sevişinden anlıyoruz ki Sıla anne olsa çok iyi olur.
Ama harika da bir anne olacak gibi duruyorsun şu anda.
Yani hiç böyle şeyler düşünmedik tabii <laughs> biz.
Ebru Gündeş'in son Harbiye konserinde Sıla için söylediği övgü dolu sözlere getiriyoruz sözü.
Ebru Gündeş Harbiye Açık Hava konserlerinde senden bahsetti. Çok güzel cümleler söyledi.
Evet, sağ olsun.
Çok güzel sesli, çok güzel kızlarımız var ama bazı da çok başarılılar var. Bir de Sıla benim için son yılların en iyi iki tanesi.
Çok da hoşuma gitti. Sağ olsun, Ebru'yu çok severim. Ee, Ebru'yla da hatta konuştuk.
Hı hı.
Ee, o da benim için çok kıymetlidir hakikaten.
Gündeş'le yakın zamanda yeniden bir araya gelecekler belli ki.
İnşallah önümüzdeki günlerde yine karanlık planlarımız var. <laughs>
Bu keyifli sohbet için teşekkür ediyoruz Sıla'ya.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim. İyi ki geldiniz provamıza.
Çok
Sizi görmek yani her zaman bereket getirir bize.
çok teşekkür ediyorum. Büyük keyifti.
Ben teşekkür ederim.
Mutluluğun daim olsun.
Amin, amin hepimizin.
Hep gül.
Sağ olasın canım benim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Hiç olmazsa yılda bir gün an beni al bir karanfilden. Benden olsun bir sigaraya, bana kor olsun sigaraya, bana kor olsun.